Ah, when I switch lanes, Phantom door swing. Arm out the window screaming money in.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berkan. Bugün sizlerle e, Team Fortress iki e, oynuyoruz. Megicim, Megiç olmuşum. Değişmek de istiyorum halbuki. Hiçbir karakteri yapamıyorum. E, oyunda çok yeniyim. Hatta bu ikinci oyunum. Hani yeni başlayan birinin gözünden oyunu göreceksiniz. Hatta nereden gidebileceğimi bile bazen çıkaramıyorum. Böyle bir mini harita falan olsaydı. Arada şu kapılar açılıyor falan, onları bir biliyorum. E, V tuşuyla takıma sesli mesaj atabiliyormuşuz. Ya sanırım, çünkü şuradan seçeneklere geldiğimizde şurada şey, iletişimde sesli iletişim kur. A, W. A kalleş. Ben sniper olacağım. Fikrimi değiştir. Şunda arkadaşlar kılık değiştirme varmış. Evet. Sniper'ız, bakalım güzel yapabilecek miyiz? Şuradan gidelim hadi. Vallahi bir bacımız ikide bir bir şeyler söylüyor ama hani pek anlıyor muyum? Hayır. Bir A diyor, bir E diyor. Hiçbir şey anlamadım. Mavi takım. Kırmızı adamları öldüreceğim. Tamam. Bu dar yerlerde var, şunu kullanayım. Bir de benim keserim ha. Aa, bura güzel, mis gibi, ben burada pusarım. Aa, hatta aa bak düşman. Of. Aa. Tareti de var. Çok fazla sınıf var be şu oyunda. Aa dur. Sniper show yapmak istiyorum. He he. Gel yine, gel gel. Mesaj mı atsam gel gel diye. Bizim adam öldürdü mü onu? Aa sen benim sinirlerimi bozdun ha. Bir diğere git. Aa ben öleceğim. Kaçayım ben. Aa ay, bizdenmiş. Can paketi var mı? Habari help me. Aha can paketi. Oh çok iyi geldi. Ya bir git. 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 O pislik. O pislik. Aa. Ben sniper'ı hissetmedim. Ee, ne alsak?
E ben bodozlama dalayım, alayım şu herifi. Yemin ediyorum. Bıktım artık. Bıktım yaşamdan. Gelin lan. Yapasım var herkese. Oo, sen sıkana kadar kardeş. Ölürüm. O yüzden bir yerde böyle tam arkadan bodu. Hiç takım savaşı yok mu burada be? Sıkarım ha. Falan. <laughs> Burada hazır. Tam bizdenmiş. Kılık değiştirmiş adam sanıyorum da ben herkese. Gelmeyin ha. Sıkarım vallahi bak. Çok hazırım. Kafanızı görürsem indiririm. Aa. Aa düşman. Düş. Aa. Vazgeçtim, ben şey olacağım. Neymiş? Kurulum. Urulum. Kurulum K D Y. Taret, dispanser, giriş ve çıkış. Ha, ışınlanma şeyi var. Dispanser falan bir garip garip şeyler var bu herifin. Av tüfeği. Tabancası tamam. Kendi başına hiçbir şey yapamıyor, anladık. Taret kuralım. Nereye kuralım? Base'imize kurmayalım. Dalga geçme. Al sana dalga diyeceğim de şunu elimden bırakmam lazım benim. Aa bırak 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 kur işte. Aa. Aa kill. Kill him. Kill him. Kill him. Aa. Abo. Ben de neyde oynuyorum acaba? Ben çok <laughs> kötüyüm bu oyunda be. Ama önemli olan eğlenmek. Bu herif görünmez oluyor. Düşman taretlerini bozabiliyor. Sağ tıkla görünmez oluyormuş. Kılık değiştirme. Karşı takımdan birinin kılığına girmek. Ben burada değiştirirsem o. O zaman bir ihtimal. Hadi ben onların ben onların hırsızıyım. Çaktırma pampa. Keserim. Yaklaşma. Yan, görünmez ol. Siz savaşın kardeş. Ama göremediğiniz adamı mı öldürüyoruz? Aynı adam. Tam ben bunu da yapamadım. Artık son şanslarımızdan biri ki hiç yapamam. Sopayla dalınır mı ya?
Ha, döveceğim sizi. Çok sinirlendim. Neredesin? Gel lan. Kill him. Gel buraya. Seni dövmek istiyorum ha. Ah. Kill him. Ah. Ah. Ah, çok güzel ha. Aa, öldüm. Keşke pompalıyla dalsaydım arkadan. Aa, rekor kırdım. Çok güzel. Ben tabancayla dalacağım. Yok yok, pompalı daha iyi. E kimleri o? Kill. Kill him. Ay, yine aynı adam, intikam almak istiyorum. Nerede bizim? Orada biri var ama hiç bulaşmak niyetinde. Aa! Hack. Pislik hack. Hack. Neredesin geber? Hain. Aa, kaç. Orduyu toplamıştı, geliyor bana. Aa! Aa, gelin de öldürün. Sıkıyorsun öldürün. Neymiş? yetmiş dört hasar verdim. Çok iyi. <laughs> Ben bunu da yapamadım ama birazcık hasar verdim. Ben sniper olayım ya. Yok be, adamlar kıpır kıpır. Şunu da bir deneyelim. Neymiş? Şişe. Öpeceğim. Aa. Şöyle çıkacağım karşılarına. Pişkan bu. Bura nere? Hello. Aa, aa, kill, kill, kill. Öldürdüm. Öldürdüm. Sen bizden misin? Aa. İkinci silah istiyorum. Aa. Aa, bizim bombalar. <coughs> Bence şu herif bizden değil. Ama neyse. Fire in the hole. Geber. O pislik öl. Olur. Çaktırma. Yardır yardır öleceksin, yardır öleceksin. Ne bizdenmişiz? E niye öyle yaptı? Abi yapma abi. Abi gözünü seveyim abi. Abi öl. Öl. Geber geber patla. Kimseyi öldüremez miyim? Gelin lan.
Move, bitch, get out the way, get out the way, Bitch, get out the way.
Son çaremi de uygulatmayacaktınız.
Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way.
Çok çok bariz bir bölümdü bu. Bu gerçekten çok barizdi. Hadi belki de bu karakterde şansım yaver gidecektir. Işınlan. Action tam ortasında değil canım. Güzel bir yerlere. O, o kaç takımın? Ben öldürmedim ama o yendik. Kazanıcı go diye bir ses geliyor. Herif, karşı takımın heriflerini güzel benzetiyoruz. Ben pompalı tüfekle giriyorum. Hadi bakalım. Birini bulur muyuz? Şu, aa buldum. Belki aa.
Biraz soğuyunca iç.
Öldüremedim. Tamam anne. İsmi Berkan Pancake olabilir ama normalde değiştirdim de az önce değiştirdim. Oyuna açık gir yapmadım. Hiç değiştirme tenezzülünde bulundurmamış. E arkadaşlar bu video böyleydi. Gerçekten içler acısı durum.